Dağıtılan paylarda 5,4 milyar ile İstanbul Büyükşehir Belediyesi alırken Sakarya Büyükşehir Belediyesi ise sondan ikinci oldu. İller Bankası'ndan en büyük payı alan illerin başında Türkiye'nin önde gelen büyükşehir belediyeleri oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 5,4 milyar ile liste başı olduğu pay alımında Ankara Büyükşehir Belediyesi ise 1,6 milyar aldı. Türkiye'de bulunan 16 büyükşehir belediyesi arasında bulunan Sakarya Büyükşehir Belediyesi ise 77,1 milyonluk pay ile 55,8 milyon alan Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin bir adım üstünde yer aldı. 2013 yılının Aralık ayındaki rakamlar da Sakarya'nın ne kadar az pay aldığını bir kez daha gözler önüne serdi. Komşu il olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi 2013 yılı Aralık ayında İller Bankası'ndan 60,5 milyon pay alırken Sakarya Büyükşehir Belediyesi ise 2013 Aralık döneminde İller Bankası'ndan sadece 7,1 milyon pay aldı. İller Bankası'ndan alınan düşük rakam nedeniyle yatırımlar bazında kısmen de olsa sıkıntı yaşayan Sakarya Büyükşehir Belediyesi özel çalışmalarla kendine kaynak aramaya devam ediyor.